Biraz metaverse kavramı üzerinden fikirlerimi aktarmak istiyorum. Bugün günümüz gerçekliği teknoloji firmalarının ürünlerini tüketiciye daha önce bahsettiğimiz bu hiper evren üzerinden nasıl ulaştıracaklarıyla alakalı çok farklı, her gün denenen, her gün başka bir şey alan, biçim alan yepyeni teknoloji, yazılımlar ve ürünler olarak karşımıza çıkıyor. Bu metaverse evreni bizim aslında tanımladığımız alanda hem bir taraftan çok masum değil ama diğer taraftan karşımıza çıktığı bir gerçeklik olarak müdahale etmemiz ve mücadele etmemiz ve içinde yer almamız. Bunu yaparken de içinde yer almamız gereken bir alan. Burada temel unsur bizim sanatı bunun içerisinde var etmek ve bu sanatı perakende bir ürün bağlamında ortaya çıkarmak için gerekli altlığı bir teknolojik gelişim süreci içerisindeki rüzgara kaptırmamak. Kendi başına farklı, daha müdahaleci, daha kavramsal altlığını geliştiren, daha felsefi altlığını geliştiren bir süreç halinde. Şu çok tartışılan metaverse olayına bir bakmak lazım. Daha önce de perakende evreni olarak tanımlamaya çalıştığım, aslında bu tanıma en çok oturan, her tür ürünü bir meta olarak içine alan ve insanları herhangi bir mesafe gözetmeksizin, herhangi bir sınır ya da herhangi bir fiziksel koşul işin içerisinde sokmaksızın, sabah pijamasıyla kalktığı zaman bir araç alabilecek, bir araba alabilecek niteliğe dönüştüren, tüketiciyi yeniden belirleyen, tüketicinin olanaklarını sınırsızlaştıran, tüketim toplumunu yepyeni bir bağlamda değerlendiren teknoloji firmalarının pandemi sürecinde geliştirdiği tüm teknolojileri, aslında bunlar geri dönüşümleri çok kuvvetli olan şeyler. Hepimizin hayatında da var olan şeylerdi. Geri dönüşümleri çok kuvvetli olan şeyler. Bunların üzerinden alınan somut geri dönüşlerle içini, altlığını oluşturdukları tabanlarda ileriye götürmek noktasında yazılım, donanım noktası ileriye götürmek amacıyla kurgulanmış olan <clears throat> daha büyük bir fikrin karşılığıdır. Yeni kapitalist sistem bunu önerecek. Bunu öneriyor. Buna yeni kapitalizm diyeceğiz. Bütün think tankler bunları düşünmeye başladı. Zaten pandemiden hemen sonra. Dünyanın hemen hemen her yerinde. Sanat kurumları da bunu düşünmeye başladı. Bunun içerisinde neden, ne kadar ve neden, niye yer almamız gerektiği, nasıl yer almamız gerektiğinde bütün bu tartışmalar odak noktasında tek bir ürüne dönüştürdüğümüz bir metayı işaret ediyor.
Ve bir perakende ürünün bünyesine dahil etmeyi arzuladığınız ya da arzulamadığınız birçok ürünü işin içerisine getiriyor. Fiziksel alanlar bundan bağımsız bir alanlar değil. Gittikçe daha çok sanal müzeler açılmaya başladı. Özellikle NFT'nin sergilenmesi, onun ruhundan dolayı sanal ortamların, sanal müzelerin ortaya çıkması ve müze sahipleri oluşmaya başladı. Müze sahipleri tartışmalı bloglar yaratmaya başladılar. Bu blogları biz de okuyoruz. Bloglar bütün bu şeyin zincirin halkaları gibi hayatımıza dahil olacak. Yavaş yavaş daha önceden bildiğimiz, daha önceki dönemde çok önemsediğimiz temel kavramların üstüne yeni kavramlar olarak onları değiştirici, dönüştürücü nitelikler oluşturacak. İşte şimdi tam bu soru şu. Geleceğe taşıyacak bu evren, bizi geleceğe taşıyacak ya da içinde yer aldığımız bu evrende bu perakendeleşme, perakende dönüşümü içerisinde sanatı hangi unsuruyla müdahaleci olan, hangi unsuruyla ön plana çıkaracağımız, hangi unsuruyla onun kıyafetini giydireceğimiz ve burada içinde veya dışında kalmak değil, girerek içini değiştirebilecek bütün şeyi, içgüdüyü, bütün altlığını, <clears throat> bütün o mücadele ruhunu nasıl kullanacağını aslında taktiksel olarak geliştirmektir bunun karşılığı. Ve o güncel dediğimiz karşılık aslında bu müdahale alanının içerisinden doğmaya, bu müdahale alanıyla ilişkilenmeye başlayacak. Bu da çok uzun bir savaş, bu da çok uzun bir dönem tartışılacak. Bir 20 sene tartışılarak geçecek bu dönem. Ve burada fiziksel alanlar, müzeler, galeriler kendi duruşlarıyla, kendi mesajlarıyla bu duruma karşı güncel fikirlerle aslında cevap vermek zorundalar. Bizim kurum olarak yanında durduğumuz şey aslında bu fikri altyapının oluşması, bu fikri altyapının temellenmesi için olanakları sağlamak, birbirinden çok fazla, çok fazla tartışan alanı, fikri, kavramı bir araya getirmek. Ve bunu bir toplumsal gereklilik olarak algılıyoruz biz. Çünkü toplumun sanat izleyicisinden, sanatseverden bir farkı olmadığını, sadece sanatseverler üzerinden bir bakış açısıyla olgunlaştırılmış bir şey olmadığını sanatın toplumsal bir gereklilik, toplumsal bir gerçeklik üzerindeki en net ifade aracı olduğunu bildiğimiz için bunu mümkün olduğu kadar özellikle bu dijitalleşme sürecindeki bu süreç içerisinde kavramsal çatışma alanını mümkün olduğu kadar kendi menümüzde de tutma ve bunu ön plana çıkarma, farklı farklı fikirleri burada yoğunlaştırma amacındayız. Bizi heyecanlandıran kısmı burası. Kültürel politikalar başlı başına farklı bir şey, bir kültür. Bu politika Eğer dijital sanat olarak algıladığımız veya tartıştığımız bir yerde eğer olanaklarını sadece makina, ekipman, araç gereç ve temsil bağlamında ortaya çıkarıyorsa bu çok kolay. Bu çok kolay. Bunu zaten özel sektör, bu sadece devletin sorunu değil. Çünkü hala bugün bir Bitcoin'i dijital bir sanat eserinin satın alınmasında bir Bitcoin'in karşılığının ne olduğu noktasında. Çünkü o evrenin harcama aracı da zaten Bitcoin'dir. O evreni oluşturduğumuz andan itibaren ve oluştuğu andan itibaren ve bu eğer bir sanat ürününün, her tür sanat ürününün coin üzerinden, Bitcoin üzerinden satılabiliyor, alınabiliyor. Kendi ikinci elini tekrar Bitcoin üzerinden gerçekleştiriyor. Hatta ve hatta dolaşıma çıktığı zaman, elden ele dolaşıma çıktığı zaman yine Bitcoin üzerinden kendini ifade eden bir değer üzerinden ifade eden bir gerçekliğe daha çok var. Çünkü karşılık bulduğu yerde metanın tanımı, aslında malın tanımı önemli. Bence bir sanat eseri o meta, o mal kavramının içerisinde değiş tokuş, değiştirilebilir bir, kolay bir madde olarak, bir meta olarak sunulmamalı. Bu önümüzdeki dönemde aslında en çok tartışılacak bir konu. Telif müessesesinde bugün telif hakları alanının bile gelişmesine en çok fırsat sağlayan şey sanat ürünleri, dijital sanat ürünleri. Çünkü tartışmalı konular o kadar derin aralıklarda ortaya çıkıyor ki buna bugün ben yaptım oldu, ben yazdım oldu noktasındaki birçok yaklaşım temelinde hiçbir tarihsel süreçten gelmeyen, kendi anayasasını yazmamış, tartışılmamış bir süreci yeniden empoze etme ve bunun bir telif, bunun bir fikri mülkiyet olduğu üzerinde yeniden bir fikri mülkiyetin tanımlanması gerekliliği ortaya çıkıyor. Bu da çok uzun bir süre alacak. Çünkü bütün bu perakende evrenin içerisinde çeşitlenen tüm mal ve ürünler kendisini aynı şekliyle hukuki zeminde tanımlanması ve şeyini alacak. Sadece şu şartla bu ortadan kalkar. Fiziksel ürünün ortada olmaması kaydıyla. Eğer sanatçı fiziksel ürünün ortada olmamasına karar verdiği anda ve sanat fiziksel bir ürünü tartışmayı bıraktığı andan itibaren o tamamen kendi uzamının içerisinde, teknolojik uzamının içerisinde var olabilir. Ama bir sanat eseri kendi varlığıyla hala evrende çok ciddi bir yer tutuyor, bir ağırlık tutuyor. Ve buna karşılık olarak bu geçiş süreci içerisinde işte sanatın müdahale biçimlerinden bir tanesinin en çok ortaya çıkacağı alanlardan bir tanesi. Video sanatı hatırlayalım. Ya da Grafik sanatları hatırlayalım. 1940'lar, 50'ler, 60'lar. Gelişim süreçlerini hatırlayalım, değil mi? Bir grafik iş, bir poster, fotoğrafik olanakların çok güçlü olmadığı, dijital olanakların hiç olmadığı bir dönemde elle, kesme işiyle bir araya getirilir. Bir ifade, renk, desen, form üzerinden anlatılırdı. Burada bir grafik sanatçının ya da çok basit bir grafikerin başvurduğu olanaklar fikri, olguyu en kolay, en doğrudan anlatma niteliğinde özgünleştiren çalışmalardı. Özgün. Çok eskinin berber dükkanlarına bir bakın. Çok eskiden hatırlayın. Berber yazardı, yanında bir resim vardı. O resim şuydu. Bir tane beyaz tıraş köpüğüyle yoğun bir suratın bir resmi vardı orada. Bu dünyanın hemen her yerinde. O bir Amerikalının suratıydı. Bir kişinin yaptığı döneminde yaptığı bir formdu bu. Daha sonra bütün dünyada o temel kavramı, o kuaförlük, berberlik kavramını en kolay açıklayacak bir şey olarak ortaya çıktı. Veya kırmızı beyaz o yanında dönen küçük kuleler. Bunların hepsi kendi içinde belli bir gelişme tandansıyla ortaya çıkmış olan şeylerdi. Bugün karşılığı eğer suratında köpük olan o adam ise daha gidecek çok yol var. Çünkü bir şeyi yeni olarak algılamak için onu neyi alıp yerine geri getirdiği, üzerine koyduğu noktasını tartışmalıyız. Yepyeni bir şeyi oluşturup ortaya ben böyle düşündüm ve ben yazdım oldu noktasında, ben yaptım oldu noktasındaki aslında biraz da küçük düşürücü bir yaklaşımın kendine yer bulmaması gerekiyor. Dolayısıyla bugün söylenen hemen hemen her söz geçersizliğini bir sonra söylenecek olan cümlede yitirecek, geçerliliğini yitirecek. Temel olan yer hiç değişmeyen yer. Biz hayatımızın içerisinde ne kadar yer vereceğimizle alakalı. Hayatın, gündelik hayatımızın içerisinde ne kadar yer vereceğimizle alakalı. Bu tercihi yaparken sanatçıyı bizden farklı biri olarak görmemeliyiz. Kendi hayatının içerisinde ne kadar yer edeceğiyle alakalı. Ben şöyle görüyorum. Pandemi döneminden sonra daha çok heykel ve resim satılmaya başladı dünyada. Heykel sanatçıları Çok daha belirgin, çok daha etkin bir yer almaya başladılar. Resim daha çok tartışılan, daha çok olanaklarıyla daha çok sorgulanan ve daha çok tüketilen bir şey haline gelmeye. Bu fuarlara bakınız. Hani bu birikmiş bir şeyin, hevesin, pandemi döneminde kullanılmayan birikmiş bir hevesin karşılığı olan bir şey değil. Bu aslında kendiliğinden bir karşı gelicilik noktasında. Varoluş sıralamasına göre koyduğumuz zaman aslında nasıl pandemi döneminde tohuma döndük, buğdaya döndük. Kimse kimseye ekmek yap demedi. Ama hepimiz değişik değişik ekmeklere kendi başımıza girdik. Bir varoluş sorunu. İnsanın varoluşunda buğdayı buluyoruz. Ve döndük hepimiz oralarda aradık. Bu yok olma süreci bir var olma süreciyle beraber. Kimse kimseye demedi ekmek yapın diye. Herkes oraya döndü. Sanat da birazcık kendi biçimini aslında kendi tohumundan doğru, heykel mi resim mi başlangıç noktasından bugüne kadar gelir. Ve kendi disiplinleri içerisinde bir yerde görür. Biz bu 7 disiplinin içerisinde dijital sanat dediğiniz kavramı disiplinler varoluşunda nereye oturtabiliriz? Plastik sanatları oturtabiliriz. Plastik sanatlar orada olduğu müddetçe dijital sanat dediğiniz kavram ona bağlı küçük bir odacık olarak durur. Bu odacık kendi içerisinde ne kadar çok tartışılır bir disiplin haline gelişirse o varoluş sıralamasında kendisine zaten bir disiplin alanı bulur. Ama maalesef bugün böyle bir şey yok. Aslında oluşum süreci plastik sanatlara eklemlenmiş bir odacık olduğu için bu aldığı ve çektiği bütün kompozisyon, şekil, form, anlatı, ifade, ışık, bunların hemen hemen hepsi binlerce yıldır kullanıla geldiği bütün formların gelişmiş bir karşılığı, bugün teknolojik olarak gelişmiş karşılığı sadece ve sadece bir odacık içerisinde görmek gerekiyor. Önemsemek, evet, kesinlikle önemsemek, tartışmak, belki de geliştirmek, anlaşılabilir düzeye getirecek kadar geliştirmek ama bu perakende ikliminden de birazcık ayırmak.